Dirsek çizimlerini elde etmek için içme suyu, Hardy Cross işlemleri, raporlar, dirsek çizimleri komutu tıklanır. Oluşturulacak olan tablonun ölçeği sorulur, tamam ile geçilir. Dirsek çizimleri tablosu mouse'un ucuna gelir ve istenen bir yere eklenebilir. Tabloya yaklaşıp baktığımızda hangi dirseklerin hangi düğüm noktaları arasında kullanıldığı, dirseklerin açıları ve tipleri tablodan izlenebilir. Dirsek çizimlerinde kullanılan dirsek çap ve cinsleri tablo olarak da verilir ve bu rapor dosyasında saklanabilir. Bunun için içme suyu, Hardy Cross işlemleri, raporlar, dirsek tablosu komutu tıklanır ve kullanılmış olan dirsek, çap, cins ve adetleri tablo halinde listelenir. Rapor butonuyla ve dosya sakla işlemiyle istenen bir yere CKS tablosu olarak saklanabilir.